Arkadaşlar, bugün sizlerle Toredor'u inceleyeceğiz. Ee, Toredor nasıl alınır, nasıl modifiye yapılır? Öncelikle arkadaşlar, e, bir Toredor almak için e, şöyle gireyim abi. Buradan Foreclosure Maze Bank'a giriyorsunuz. Enter site, buradan e, Bunkers diyorsunuz. E, öncelikle bir bunker satın almanız lazım. Bu bir. Bunun nedeni Mobile Operation Center alabilmemiz için öncelikli olarak bunker satın almamız gerekecek. Bunu diyelim ki aldınız. Ee, geri geldim. iki. Warstock giriyorsunuz arkadaşlar. Mobile Operation Center'ı satın alıyorsunuz. Ve buradan da aldığınız zaman da şu e, Buy iki yazan Weapon ve e, Recycle e, Workshop'ı muhakkak satın almanız gerekiyor. E, Buy bir'di zaten e, yani yaşam odası gibi bir şey. Ben Buy ikiyi sadece alın e, derim şimdilik. Bunu da aldınız. Daha sonra arkadaşlar yine internettesiniz. Warstock diyorsunuz. Buradan da Toredor alıyorsunuz. Herhangi bir görev falan gerek yok. üç milyon altı yüz altmış bin fiyatı var. Buradan satın alıyorsunuz. Ee, böylelikle aracınız geliyor. Neden Mobile Operation Bunker ve Mobile Operation Center almanıza gerek yok? Çünkü üzerinde zaten füzeleri ve Machine Gun'ı e, üzerinde geliyor. Yani herhangi bir modifiye yaparak eklemenize gerek yok. Ben direkt arabaya üç buçuk milyon veririm, bu arabayı alırım, görevlerimde kullanırım diyorsanız da e, dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Ben işte aldım. E, zaten Mobile Operation Center'ın içinde de modifiyesini yaptım. Görüyorsunuz camlar, e, Deluxo videosunda zaten nasıl modifiye yapacağınızı anlattım. E, bilmeyen varsa Mobile Operation Center'da nasıl modifiye oluyor, Deluxo videomu kanalımdan izleyebilirler. Orada zaten gösterdim. Şimdi bu hale geldi araba. E, turbo falan tabii ekledim bu arada. Turbosu olmuyor. Bu araba ne işe yarıyor? Karada e, zaten süper, yani süper hızlı bir araba. Turboya da köklediğinizde araba uçuyor diyebilirim. E, ama bu arabanın esas özelliği su altında e, kullanılabiliyor olması. Şimdi onları bir göstereyim. Nasıl olur? E, nasıl yapılır? Aracımıza binelim. Kare tuşundan arkadaşlar basarak bakın, e, füzeleri kilitlenmeyi iptal edebiliyorsunuz. İşte makineli tüfeğe geçebiliyorsunuz ya da direkt e, kilitlenebilir füzelerde kullanabiliyorsunuz bu arabayı. Şimdi şurada e, Denizin olduğu yere doğru gidelim. Mesela turboya basacağım, bakın arkadaşlar. Hop, denizin ortasındayız. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın sol üst köşede çıktı. Sağ tuşa basarsanız bu araba, basılı tutuyorum. Bakın direkt denizaltı moda geçti. Burada da aynı şey geçerli arkadaşlar. Yine suyun altında bakın turbosunu kullanabiliyorsunuz. Bu arabanın en sevdiğim yönü e, füzeleri falan sınırsız bunun arkadaşlar. İstediğiniz kadar füze atabiliyorsunuz. Ve e, yakından değil de uzaktan daha iyi isabet ettirebileceğiniz füzelere sahip. Yani hedeflere gittiniz, yakından bir türlü vuramıyorsanız diyelim ki e, bu araba uzakçı, çünkü uzaktan atış yapar, daha iyi isabet ettirebilen bir araba. Suyun altında da gördüğünüz gibi X tuşuna basarak füzeleri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani normalde mesela Deluxo'da Oppressor M K ikide L bir e, tuşu, yani şu sol üstteki tuşla füze atarsınız ama su altı araçları falan helikopterlerde X tuşuyla füze atabilirsiniz. Olay o. Şimdi mesela suyun altındayız. İşte turboya basıyorum. Turbo tuşu L tuşu arkadaşlar. Bunun üzerine basıyorsunuz. Normal L tuşu sadece. Bakın basayım şimdi. Suyun altında da gayet kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Ee, ya bu Doomsday Heist'larda olmazsa olmaz bir araçtır. Onu söyleyeyim. Bir de Stromberg var. Ee, o aracı da satın alabilirsiniz. O araç da su altı bir araç. Ama ben neden bunu tercih ettim e, diye soracak olursanız e, bu araç dört kişilik arkadaşlar. Bu yüzden ben bu aracı tercih ettim. Yani burada bir yerde takılma şansınız falan filan yok bu araçla. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani turbo tuşu olduğu için basıyorsunuz direktmen e, takılı kaldığınız yerden falan kurtuluyor diyebilirim. Benim araçlarımın rengi zaten bayrağımızın renkleri kırmızı beyaz. Bunu her zaman söylüyorum. De- dediğim gibi bu araçta e, şimdi tekrardan mesela karaya çıktım. Sağ tuşa basılı tuttuğumda kara moduna geçiyor. Yani şuna bakın arkadaşlar. Karanın aslanı diyebilirim. Bu araç olmazsa olmaz araçlardan. Ee, bu araçla ilgili söylemek istediklerim bunlar. Zaten e, ya istediğiniz kadar arkadaşlar gönderin. Yani bakın bitmiyor. Yakışıklı da bir araç. Ee, bence kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Alın derim. Ee, bu videonun da böylece sonuna geldik. Ee, sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.